İsmail arkadaşlar, bugün daireden son çıkan kazanı ikiyi çekiyor. Ee, size daha önceden söz vermişti arkadaşlar çekeceğim diye. otuz like gelince mi ne gelmişti. Ee, çekmeli.
Bu ikiliyi daha çok gelmek istiyorsanız aşağıdan bir like atın.
Evet arkadaşlar, da yani çekmeli üç ay mı oldu öyle bir şey işte. Çekelim ikinci bölümünü. Ee, evet yüksekten son düşen e, çıkan yani yüksekten son düşen ikiyi de çekeceğiz arkadaşlar yakında. Bu, bu ikiliyi görmek için like atıp abone olmanız yeterli. Herkes şimdi dairesine gidecek.
Bu videoyu kaç like istiyoruz?
Bu video yani otuz like bekleyek yine. Ya da otuz beş olsun bu sefer.
otuz beş olsun.
Tamam. Şimdi kendi dairene geç.
Aynen o.
Kimse kimsenin dairesine geçemez. Arkadaşlar iki kişi oynayacağız.
Tamam.
Burası e, değiş tokuş yapma yerimiz. Burası da orta. Birazdan kapışma olacak. Eşyalarımız var içinde. Orta alana gidemiyoruz. E, Arda eğlenirsin.
Tamam.
Şimdi e, videoya e, geçelim arkadaşlar. E, şimdi e, dur.
Hadi bak hazır ol.
En sona geç.
üç, iki, bir, baş.
En sona geç. Hayır, en sona geç. En son bloğa geç. Kırmızı bloğun üstüne dur. Şimdi bir, iki, üç başladı.
Tamam.
Lan.
Sen daha yakın.
Allah Allah.
Her şey her şeyi
Oku sen mi aldın?
ben aldım.
Yayı bende.
Değiş tokuş alanına gitsek
Verir misin?
bana yaya karşılık
Ee, ne?
bana yaya karşılık kal.
Kalkan mı? Gel değiş tokuş yerine.
Aynen bak. Gel ben al
Dur atalım.
kalkanı
Attım kalkanını. Oku at.
bir dakika, atayım. Al.
Tamam. altmış dört tane okum var. Bir de yayım var. Ben buraya şey yapacağım. Ee, koruma alanı yapacağım. Böyle daha
Savaş ne başlayacak?
savaş ne zaman başlasa bilmiyorum. Buraya arkadaşlar kamp gibi bir yer yapacağım.
Geldi. Yine geldi.
Ee, öldürmek yok hayvanı. Etini alırız. Arkadaşlar yemekler için yeri olacak tabi. Yani daha
Savaşına başladı. Başladı savaş.
ha, daha başlamadı. Şöyle kalsın. Tamam. Attı.
Daireden çıktın.
Daireden çıkmadım. Daha var kırmızı bloğum.
Arkadaşlar görüyor.
Tamam, cidden çıkmadım. Sor istiyorsan arkadaşlar. Değiş tokuş yapmak istiyorum seninle.
Ne? Aynen ben de gel.
sekiz tane blok ister misin?
İsterim.
Karşında ne vereceksin?
Kartopu.
Kaç tane?
sekiz.
Tamam.
Al.
Al.
Ben kaçar.
E, hayır öyle yok. Ya da var.
Ama beş tane var. beş tane dur vereyim. Dur beş.
Bak seni şu daireden şu an çıkartabilirim ha. E, şu an bak oltamdasın.
Al.
Çıkartayım mı?
Yapma.
Kaybedersin.
Nerede? Gel adam sen gel şu buraya. Buraya.
Hayır orada savaşmak yok ki, kendi dairemizde savaşacağız.
E benim hiçbir şeyim yok. Ben nasıl gel?
Al bloğum var.
İyi de yakın dövüşçü var.
<laughs> Evet, dokuz yaptın hepsiyle.
Bana gelmiyor ki o.
Biraz da e, birazdan olacak eşya e, e, turunda yaparsın hani.
E, gene P V P malzemeleri geldi.
Oo. Şu an arkanda bak, o bloğun arkasında şey var ama alamayız ikimiz de. Aa sen aldın.
Lan!
Ya öleceksin ya da daireden çıkacaksın. Aa.
İkimiz, ikimiz de alamayız. Orası orta.
Ama daireden çıkmadım. Bak daireden çıkmadan alıyorum. Bak. Gördü? Allah'ım. Daireden mi çıktın, yanlış mı gördüm?
Çıkmadım.
Neyse.
Bana işte oğlum.
Kalkanın kırılınca öyle diyecek misin? E,
Yakarım lan burayı.
ha yakmak var.
Var oğlum ya.
Ama yanıyor mu bak bakayım. Bu.
Sana da sıçrar.
Evet arkadaşlar birazdan olacak e, şeyde şey e, eşya e, sandıktan almak.
Ama sende şey var. Sende deri set var. Sandıktan mı aldın?
Evet sandıktan aldım. Vurabilirsin şu an ha. Şu an seni daireden çıkartabilirim.
Çıkartamazsın.
Dur. Görürüz. Ha şimdi çıkartabilirim.
Çıkartamazsın.
Aa gitti.
Arkadaşlar bu arada şey BİM yaptık.
Efendim?
Burayı da zamanla geliştireceğiz. BİM yaptık.
Evet arkadaşlar şu ileride ama e, bir dahaki videomuzda göster. Çıkıyordun daireden, haberin olsun. Bana bu işlemez.
Asla.
Bu alevler bana işlemez.
Niye işlemez?
Görürüz.
Lan kendi yerimi yap.
<laughs> Kendisi yanıyor. Birazdan öleceksin.
Bir ölür bin dirilir. Sandığın dibinde bir şeyler kaldı mı acaba?
Kalmadı. Bende demir kılıç var.
Ben de tahta gel. Şuraya gel P V P at lan.
<laughs> Daireden çıktın mı göremedim bak.
Ama tam çıkmadım yani şuradaydım.
<laughs> Neyse.
Lan pardon.
Arkadaşlar bu seferlik affedelim. Evet. Çünkü videomuz kısa sürer.
Yani şöyle olmasın yani. Burada sayılmasın. Şöyle dışarıya çıkar. Buradan çıkartmak.
Ha, o zaman ortaya herkes gidebilir. He, olmaz öyle. Evet. E, şimdi seni öldüreceğim. <gasps> Oo.
Ok lan kendine geldi.
Farkındayız.
Oklara ateş geliyor. Oklar ateş oluyor.
Oklarımı aldım.
Ama yandın işin ucunda.
Gel buraya gel.
Gel.
Arkadaşlar en son şu ortada P V P yapacağız.
Toprak kalmak var.
Ne, yok.
Eğer şimdi ikimizden biri ölürse ikinci rounda geçer.
Aynen. Gel ortada P V P yapak. İkinci rounda geçecek. Çok uzun son.
Gel.
Mesela zaten üçüncü round şu orta. Gel daireme girdin.
Oy Allah.
Daireme girdin.
Sen de P V P. Lan kalkan işlemedi.
Kazandım arkadaşlar. Eşyaları ne yazık ki benim oldu.
Videoyu durdur.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi onu alacağız.
Evet arkadaşlar.
Dur daha gitme, daha gitme. Ee, en son bloğa git. Arkadaşlar üçe kadar sayacağım. İlk oraya ulaşan kişi kazanacak. bir, iki ve üç.
Arkadaşlar İsmail daha yakın. İsmail daha yakın.
Şunları al. Al, al, al. <laughs> Neler aldın?
Ya Allah ama sen daha yakın.
Neler aldın?
İskele. Demir çubuk ve kalkan.
Başka? Başka?
Takas yerine gel.
Takas yerine mi?
Aynen gel takas yerine. Şimdi bana deri set karşılığı ne istersin?
Deri set.
Sana kalkan vereyim mi?
Yok, kalkanım e, var senden kazandıklarım.
Sana ne vereyim?
Ne istiyorsun?
İskeleye karşılık ne verirsin?
İskeleye karşı sana e, yaylı tüfek veririm.
Kılıç. Ya ama ok da olacak.
Bir de yirmi tane ok.
Tamam.
Yani yirmiye yakın.
Kaç tane iskele?
Attım. Fark etmez. Ver. Tamam.
Biraz da bana beş tane falan bırak.
Ne?
Beş tane falan bana iskele bırak diyecektim. Boş ver.
on altı tane sana blok, bir de iskele attım. İstediğin kadar gel. Tamam, şimdi alanını oluş-, oluştur, sonra savaşa baş.
Hadi takas gel.
Arkadaşlar ben buraya sandığımı koydum biliyorsunuz ki. Kazandıklarımı buraya.
Toprak almak var mı yani?
Toprak var ama şey çizgi geçmek yok.
Şimdi e, ben alanımı yapacağım buraya. P V P alanımı. Demir var mı sende demir?
Var.
E, şey ama demir e, mız, şeyler var ya.
Demire karşılık mızrak isterim.
E, mızrak mı? Tamam, anlaştık.
Gel bak otuz iki tane demire karşılık veya şöyle bir şey yapalım.
Demir çubuk diyorum ama ben ha.
Bir dinle beni.
Demir çubuk al.
Bak, bana deri pantolonu ver, ben sana altmış tane şey vereyim.
Attım. Attım al.
Al, ben de sana bütün şeylerimi.
Ha. Ama pişman olursun ha. Benim alan
Bana beş tane demir atsana. beş tane atsana demiri.
demir.
Aynen. Demir çubuk.
Al attım vallahi. Biraz.
İyi, on tane. Hadi geç.
Şunları şöyle kullan. Arkadaşlar ben bu alanı yapacağım hemen. Evet arkadaşlar, alanımı yaptım, size alanımı hemen göstereyim. Böyle daireden çıkmamak için etrafları böyle örttüm arkadaşlar. Ve üstelik burayı böyle kapatmıştım. Biraz ortalık kirlendi. Böyle yerler yaptım arkadaşlar. O buraya gelemesin diye ve ben çıkamayayım diye. Ve arkadaşlar onunla atış yapamayacağımı sanmayın. Atış yapacağım yer var tabii ki. Daireden çıkmayayım. Bak burası arkadaşlar, bakın. Böyle daha da yukarıya çıkabiliyoruz böyle. Onunla eşit olabiliyoruz. Ve buraya gelip onu görünce böyle oklar sıkıp onu çıkmamasına izin verebiliyoruz.
Hop hop hop.
Onu daireden <laughs> atabiliyoruz.
Daha başlamadık. Bir dakika, daha başlamadık.
Evet arkadaşlar, zaten daireden son çıkan başladık, daireye girince başlamış oluyoruz. Yani bunu böyle daireden <laughs> düşürtebiliyoruz arkadaşlar.
Lan hava menzilini diye çıkıyor.
Böyle aşağı inebiliyorum. Yani bildiğin arkadaşlar onu e, yani yukarıya çıkamaz. Onu diyeyim.
Menzil ele geçiyor.
Aa, böyle kalkan kullanarak zor çıkar arkadaşlar.
Hava üstünlüğü sende.
Okum bitti. Ya.
Bakın bitti mi? Hava üstünlüğü.
Aa. Aa. Canım iki.
Geber.
Arkadaşlar falan var.
Mızrak var orada bak.
Alamıyorum işte.
Ben hadi bir iyilik yapayım sana.
Ben sana yapayım mı?
Lan o lan hani olsun var yok.
Yap. Yap. E, yo belki şaka yaptım.
Ya şuna canım çok gidiyor.
Arkadaşlar en iyisi bir tane kalkanımızı alalım hemen. Şunu yoksa öleceğiz.
Bir dakika bekle.
Şu buraya kal. Şu an arkadaşlar var ya, onu resim çok iyi geliyor.
Beni öldüremezsin.
Arkadaşlar bantında bitmesini çok istiyorum. Daireden çıkacaksın artık ya da öleceksin. Arkadaşlar
Buradan çıkan kişi kaybeder.
bir dakika. Aynen. Daha on bir dakikamız olmuş. Arkadaşlar haberin şuradan çıkmamam.
Hayır Allah.
Haberiniz olsun arkadaşlar, bu son turumuz yani. Bunu kazanan kişi ödül alıyor ve ödül arkadaşlar, ödül siz vereceksiniz. Eğer ben kazanırsam e, benim kanalıma abone olmayanlar abone olacak. Eğer o kazanırsa onun kanalına abone olacaksınız arkadaşlar.
Link açıklamada.
Yani, yani kazanırsan link açıklama. Daireden çıktın
Kazanırsam.
mı? Daireden çıktın mı?
Eğer açıklama benim kanalım linki var, ben kazanmışım demektir.
Görürüz şimdi. Oo, canım çok az. Şimdi arkadaşlar bir planım var. Onu yakacağım birazdan. Ama şöyle bir dakika bekleyin.
Oğlum.
Arkadaşlar arkadaşımız bir değiş dokuş yapmak istiyormuş.
Arkadaşlar değiş tokuş yapacağız.
Hemen onun alanına gidelim. İnşallah planı yoktur kötü. Arkadaşlar ondan bunda e, alan dışına çıkabiliyoruz çünkü değiş tokuş sırasındayız. Hemen değiş tokuşunu ya yapalım.
O mızrağı, o mızrağı alamam.
Evet. Ne değiş tokuş ne istiyorsun?
Ben şimdi e, işte, senin kaç okun var şimdi?
Benim mi? Var işte ya yirmi beş tane.
Evet. Ben sana on tane, on beş tane ok vereyim.
Evet.
E, karşılığında bana ne ver? Dur düşüneyim.
Maalesef bir şey veremem.
Bak.
Ben yapamam. Şimdi, ve seni öldüreceğim.
Verme o zaman.
Ve çok kötü bir planlarım var. Senin o yerlerin var ya birazdan yok olacak. Şuraya geçeyim.
Dur çakmak ver. Çakmak ver.
Haber e, kendi yerine bak. Kendi yerine bak.
Yangın var.
Şimdi arkadaşlar orası bir yansın iyice.
O, lan. İskeletler geldi. Allah belanı.
Şimdi onu öldüreceğiz. Evet arkadaşlar.
Plan yapma molası olsun.
Olsun. Olmasın ya da. Arkadaşlar
Oklarım bir bir beni.
birazdan onu öldürme planıma geçeceğim artık.
Ben de bir B planı ama çok riskli. Oltayı ver. Vereyim.
Arkadaşlar ve daireden çıkmış bulunuyor. Kazanan kişi oldum.
Gel lan P V P'ye gel lan.
Evet arkadaşlar, son olarak da P V P yapacağız. Ve P V P kazanan kişinin kanalı açıklamada olacak.
Ama sen de kılıç yok.
Olsun. Kanalım arkadaşlar, bakın eşyaları da üstüme geldi. Kazanan kişi oldum. Ee, kanalımı zaten açıklamaya koymama gerek yok.
Ben BİM'e gidiyorum.
Kanalıma abone olsanız sevinirim. Bu serinin üçüncü bölümü gelecektir arkadaşlar. Yani size söz veriyorum. Burada videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, Minecraft serüvenlerinin kanalını yine koyacağım açıklamaya. Ona da gidebilirsiniz. Ya o, hadi arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.